Anne! Anne! Anne bu bitti, biraz daha gönder. <laughs>
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Anne!
Yeter oğlum, Sarelle canavarı oldum başıma.
Maşallah. Oğlum çok sağlıklı, kıpır kıpır.
Gerçekten çok hareketli, bütün gün hiç durmuyor.
Hey, tabii sağlıklı olacağım. Bütün gün Sarelle yiyorum ya ondan. <laughs>
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Anne! Anne!
Oğlum, alıyorum işte.
Ya anne niye anlamıyorsun ya? Bir kere vurunca bir sarelle, iki kere vurunca iki sarelle, üç kere vurunca üç sarelle, dört kere vurunca dört sarelle.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Ah! Oğlum daha ne alayım? Bırakalım da başkaları da alsın. Aa.
Begüm nefis bir şey bu ha.
Ah.
Anne! Bitti! Anne anneciğim!
Yeter be! Anne! Anne! Hep sen yiyorsun sarelleleri.
Sen kimsin ya?
İkizinim Şapşi. Biraz da bana ver bakalım.
Ee, bitti.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Erdi, canım iki kat Sarelle istiyor.
Hı.
Versene biraz.
Ee, bitti. Bebeğim, kapağını açmadan yutsan daha kolay olurdu.
Bitti zaten.
İyi geceler.
Sana da.
Eyvah, Sarelle bitti.
Merak etme, benim bir planım var.
Ne planı?
Annemizi aşerteceğiz. <laughs> Bak önce gözlerini ve ellerini böyle yımık yımık yapıyorsun ve mırıldanıyorsun.
Nasıl?
Sarelle, Sarelle, Sarelle.
Sarelle, Sarelle.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Ee, peki bu tutmazsa bir B planın var mı?
Bebeğim kızım ben A'ya kadar biliyorum.
Üf.
Hı. Pembe mavi çok mu klasik?
Sarelle kahverengisini boyayalım. Ama sonra sen duvarı da yemeye kalkarsın.
Bence şurayı lila rengine boyayalım. Buraya bir raf, üstüne sarelleler.
Kızım birkaç ay çıkacağız buradan. Durduk yere masraf çıkarma başıma.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Şaka yapıyorsun.
Bebeğim, bu evde şakaları ben yapmam.
Ay, pembe mi mor mu?
Kızım Sarellelere kavuşmak üzereyiz, sen hala. Aa, hadi çıkıyoruz.
Hadi saçımı yapmadım.
Hadi sevgilim, bir kere daha. Yapabilirsin. Sağ ol aşkım.
Ne alıyorsun Sarelle be? Ah, geliyorlar. Geliyorlar.
Allah! Geliyorlar doktor! Dok, doktor!
Ah, ha gitti Sarelle.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
Dünyaya geldik ama bir terslik var sanki.
Şaplak yerine Sarelle yeseydik. Alo, çocuklarınızı kaçırdık. yirmi kavanoz Sarelle getirmezseniz onları bir daha göremezsiniz. Sakın bir numara yapmayın. Polis yok.
Trans yağ da yok. Karadeniz fındığı var. Doğal vanilya var. Bir de Sarelle tamamen doğal içerikli. Kötü bir şey yapmadığımızı bilsinler.
Erdi, çocuklar uyandı. Ay, sıra sende.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
İyi günler. Erdoğan pazarlamadan arıyorum. Çekilişle otomobil kazandınız. Aracınızı teslim almak için elli kavanoz Sarelle ile birlikte şube... Alo? Alo?
Bak ben gelmeden yeme, tamam mı?
Şşt, yakışıklı. Kaşıkla bakalım Sarelle'yi. <laughs>
Hayır. Söz vermiştin.
Doğal fındıkları, nefis çikolatayı düşün.
Ama sana güvendi. Ne olur yeme.
Ye, ye. Yeme. Ye, ye.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
Ya canı çekmiş, ne yapsın?
Bence yapıştır kafasına yastığı. Bak Sarelle diye arayınca dört yüz bin tane sonuç buldum.
Ben bir tane bile bulamadım ya.
İçine trans yağ yokmuş. Doğal vanilya varmış. Hmm. Karadeniz fındığından üretiliyormuş.
Ya biliyoruz. Peki biz Sarelle'leri nereden bulacağız? Ona bak sen.
Uyandıracaksın bizimkileri.
Ya on beş dakikadır uyuyorlar zaten, yeter. Bize Sarelle verene kadar onlara uyku yok.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
Yine yeşillendi fındık dalları. Hey!
Sofralar kurulur her Ramazan'da. Yediden yetmişe öyle mutlu, baştan sona böyle lezzet dolu. Öyle ya da böyle birlikte olduğumuz sürece Sarelle her türlü yenir. Fındığının lezzetini yiyenler bilir. Hayırlı Ramazanlar.
Sarelle sür, doğalın keyfini sür.
Anne, anne. Ne kadar sevimliyim değil mi? Bana Sarelle alır mısın anneciğim?
Sen oyun oynamıyorsun ki. Duygularımla oynuyorsun.
Sarelle'den Erdo ve Bego oyuncakları şimdi yedi yüz gramlık ikili Sarelle paketlerinde hediye. Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
Öyle ya da böyle Sarelle her türlü yenir. Fındığının lezzetini yiyenler bilir.
Sarelle sür, doğalın Keyfini sür.
Özel sagra fındıklarıyla Sarelle. Öyle ya da böyle Sarelle her türlü yenir. Fındığının lezzetini yiyenler bilir.
Sarelle sür, doğalın keyfini sür.
Özel sagra fındıklarıyla Sarelle. Öyle ya da böyle Sarelle her türlü yenir. Fındığının lezzetini yiyenler bilir.
Sarelle sür, doğalın keyfini sür.
Özel sagra fındıklarıyla Sarelle.